Selamünaleyküm arkadaşlar. Burada sağılmış bir arımız var. Yalaması için bunları koymuştum. Yalamışlar. Hatta şurada biraz bal çekmiş. Dışarıdan akım var biraz. Sağılan arılara gördüğünüz gibi boş arkadaşlar. Sağılan arılara şerbet veriyoruz. Bunu da videoya çekiyorum, koyuyorum internete. <laughs> Anlamayanlar öyle böyle bir yorum yazıyor ki. Ya arıya şekerli bal veriyorsun. İşte bal yaptırıyorsun. Sonra milleti kandırıyorsun falan da fıstıkta bilmem neydi ney. Ya şekerli bal yaptırsak niye çekeyim kadim arkadaş internete? Baldan çıkan arıları besliyorum arkadaş. Bak bunlar da sağalmıştı. Bak. Boş bu petek mesela. Yani gerçi evet gördüğün gibi bomboş. Bak bal var mı? Yok. Kara kovanda geri koymuşum bunu. Biraz yavrulu yerden çekelim bir dakika. Şunu şuraya katalım. Bu kovanın da ana arısı yaşlandı. 2 yaşında var. Bunu değiştireceğim şimdi. Taze bir ana vereceğim. Düzensiz bir yavru atışımı işte gördüğünüz gibi düzensiz bir yavru atımım var. Tekrardan bal gelmiş arıya. Sağlan yerler şöyle. Yani şöyle nektar koymuş arımız. Şimdi bu arı artık bal yapmaz. Bakın bu arıyı şu yüzden değiştireceğim. Görüyorsunuz değil mi? Kireç hastalığı gibi bir şey var. Sıkıntılı bir arı. Ana arısını değiştireceğim. Düzelteceğim bu kovanı. Bu hastalık yaptı bu kovan. Balını aldıktan sonra dedim bunun anasını değiştirelim. Şimdi balını aldık. Şimdi nasıl anasını değiştireceğim? Onu da anlatayım bir dakika. Şunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi yavru alanı parça parça. Ana arının işi bitmiş. Yani çiftleşmesinden mi sıkıntılı? Artık yavrusu mu bitiyor bilmiyorum. Yani yumurta atması mı sıkıntılı? Ana arı yumurta atmıyor. Yani düzgün yumurta atmıyor. Gördüğünüz gibi parça parça. Bu arı kışı çıkarmaz kesinlikle. Evet, şimdi burada nereden baksanız bir 7-8 çıtalık baldan çıkmış bir arı var. Bu arıyı geliştirmek için yapılacak işlem şu arkadaşlar. Ana arısını bulacağız, imha edeceğiz. Bir hafta sonra geleceğiz. Bütün memelerini kıracağım. Üstüne de üstlük atıp gazete yardımıyla bir tane iki çıtalı ana arımız var. Onu vereceğim. Mesela kimi vereceğim? Şurada mesela Kır Şahin var. Adana'dan gelen. Onu getirip onu geçireceğim üstüne. Onu da çekeyim bir dakika. Bekleyin. Şimdi boş boş konuşan arkadaşlar var. Ya şey dedik mi işte olmuyor. İşte arıya şerbet veriyorsun. Ya arıya şerbet verdiğimiz falan yok. Arıya stok yaptırıyoruz. Arının balını aldık.
Burada bir kır şahinimiz var. Hatırlıyor musunuz? Damda çiftleşti. Geç çiftleşen bir arı. Şimdi bunun içine geçen hafta ben 2 hafta önce kılıç arısı vermiştim. Saldırabilir. O yüzden biraz tedbirli açıyorum ama. Burada kır şahinim var. 2 çıtalı bir arı. Görürsem anayı göstereceğim. Anayı göremedik arkadaşlar. Ya siyah bir anası var işte, neyse. Şu çıtayı çekemiyorum. Şurada çivi var bakın gördüğünüz gibi. Adana'dan getirirken tek çıta getirmiştim. Çaktım düşmesin diye. O yüzden. Bir şuna bakalım, belki burada olabilir. Yok arkadaşlar, buraya da hafiften bir bal çekmişler. Besleme falan da yapmadım bu arıya. Çünkü oradaki arıya destek atacağım. Yani üstüne oturtacağım bu arıyı. Buradaki ana arıyı oradaki kovana verip yani bir 10 çıtalı, 12 çıtalı, bir 11-10 çıtalı artık ne olursa bir arı yapacağım. Bu kovanı o kovanın üstüne geçireceğim. Şimdi şerbet vermeye başladım. Niye şerbet veriyoruz? Dediğim gibi baldan çıkan arı şerbet vermek lazım. Çünkü balını aldık. Gördüğünüz gibi arı da hastalıklı zaten. Bu arıyı ana arıyı kabul ettirdikten sonra peteklerin birçoğunu değiştireceğim. Bunun peteğini değiştiremedim. Yani temel petek yaptıramadım. Şurada 2-3 tane var. Mesela şu, şu, şurada 2 tane temel petek var. Yani bu senenin peteği. Gerisi hep esmer petek. Birçoğunu peteğin oyundan çıkaracağız. Geri kalanı da ana arı tekrardan işte buradaki hastalığı bitirir diye düşünüyorum. Varroa mücadelesi yapacağım. Beslemesini sağlam yapacağım. Artık kışı çıkarır mı çıkarmaz mı görürüz. Seneye de direkt 10 çıtalı bir arı olduğu için ilkbaharda katı koyarız Allah'ın izniyle. Dediğim gibi bakın buradaki bir arı sıkıntılı bir arı. Balı sağdıktan sonra bütün petekleri geri koydum. Düzensiz bir yavru atımı yapmış. Yavrular içinde kireç hastalığı gibi ölmeye başlamış. Bir tuhaf söküp söküp atıyor. Kovanın önünde de gördüm biraz. 1-2 aydır farkındayım bu arının. Dediğim gibi artık ana arının oyundan çıkması lazım. Eğer bu kışa ana arıyla girerse bu kovan, Allah rahmet eylesin. Ruhuna Fatiha okuruz. O yüzden değiştirmemiz şart. Değiştirdiğim zaman da videosunu atarım. Şimdilik görüşmek üzere.